Merhabalar teraziler, yükselen burcu terazi olan dostlar. yirmi beş Kasım bir Aralık haftasındayız ve bu hafta Aralık ayına başlarken pazar gününe denk geliyor. Yay burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Hem bu haftanın sonuna hem de Aralık ayının ilk haftasında etkili olacak yeni aydan bahsederek bu haftaki yorumlara başlayacağım. Ee, öncelikle Salı günü Merkür artık Yay burcunda retroya başlayacak ve yeni ay esnasında Merkür de Yay burcunda retro olacak. İletişim evinizde bir yeni ay doğacak. Pazar günü sabah saatlerinde bir Aralık günü. İletişim, bilgi, e, tüm e, sosyal platformlar, yakın çevreniz, yakın çevrenizde olan ilişkileriniz ve e, girişimler evi aynı zamanda kendisi. Yeni başlangıçlar yapmak için bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle Jüpiter'in de e, karşıtlık yaptığı bu yeni ay aslında e, süreçleri hızlandıran, e, bir bakıma da e, ticari konuları da aktifleştiren bir alanda doğacak. Yurt dışıyla ilgili ya da e, daha kısa yolculuklarla, seyahatlerle ilgili bir alan. E, ve yeni ay esnasında yeni ayı güçlü kılan, destek veren enerjiler, bir e, alanda da bazen kısıtlamalara neden olan enerjiler var. E, öncelikle e, Satürn'den kare alan bir yeni ay olduğunu hatırlatalım. Satürn e, Balık burcunda ve Yay, ikizler, e, balık hattını oluşturan bu yeni ayın etkileri zaman zaman zorlayıcı ve sert olabilir. E, özellikle e, yakın çevre dedik, ilişkiler, sağlıkla ilgili konular, belki ebeveyn sağlığı olabilir. E, tüm e, hem medya hem günlük rutinleriniz hem e, normal real trafikte e, çok fazla aktif olabilirsiniz. İletişim ve bilgi trafiği de aktif. Zaman zaman ama burada e, engel ve kısıtlamalarla da karşılaşabiliriz. E, Satürn'ün tek kare yaptığı bu yeni ayın etkileri bize blokajlar zaman zaman oluşturabilir. Ama onun yanı sıra güzel ve güçlü etkileri de var. Yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda ve haftanın sonlarına doğru Uranüs'le böyle ani sürpriz güzel gelişmeler getirecek etkisi de var. İşte anne, kız kardeş, ev içindeki diğer kadın figürler, yaşam yerinizle ilgili e, sürprizler, misafirler ani gelecek mesela gibi etkiler alabilirsiniz. Bunlar finansla ilgili de olabilir. E, eğer ki böyle bir emlak durumunuz e, veya para beklediğiniz bir yer varsa yine Perşembe gününden sonra etkili ama açı tam olarak pazar günü kesinleşecek. Yani yeni ay günü. Ve diğer yandan Şiron'un üçgeni var, Neptün'ün sekstili var.
Şiron'un üçgeni de Merkür Retro biliyorsunuz. E, Şiron da Koç burcunda. E, yakın çevrenizde mesela kardeşler olabilir daha çok. Onlarla bazı anlaşmalara varabilirsiniz. Eş veya partner ilişkileriniz varsa e, onların belki hayatlarında bir iş girişimi, bir bağlantı, bir ticari faaliyet söz konusu olabilir. Yakınlarınızla e, gerçekten çok fazla bilgi trafiği içinde olabilirsiniz. Trafikte dikkat dedik. Ee, özellikle iptaller olabilir, gecikmeler olabilir. Ee, telefon veya benzeri internet kanallarında mesela e, Merkür bu alanda retro yapacağı için işte bozulan cihazlar olabilir, elinizde telefonlarınız olabilir veya diğer elektronik aletleriniz, onlarla ilgili de e, bazı böyle ufak tefek sorunlar çıkabilir. E, Venüs çünkü hala dediğim gibi güzel bir alanınızdan geçiyor. Güzel bir sağlık haberi alabilirsiniz. Güzel böyle bir e, sağlık sorunu olan bir evcil hayvanınızın güzel bir etkisi, e, iyileşme haberi alabilirsiniz. Aslında bunlar güzel etkileri. Haftaya girişte Ay Başak Burcu'nda ilerliyor mu? Hemen aynı gün teraziye geçiyor ve çarşamba gününe kadar da burcunuzda ilerleyecek. Haftanın ilk üç günü e, sizin için belki biraz daha ciddi, önemli konularda konuşmak, kendini ifade etmek, e, herhangi bir gelişmeyi daha yakından takip etmek veya planlar yapıp planlarınızı değiştirebileceğiniz bir üç gün olabilir. Hemen haftanın ortasından sonra para ve kazançlar devreye giriyor bu arada. Perşembe ve Cuma günü. Dolayısıyla burası beklediğiniz paraları, harcamalarınızı belki zaman zaman arttırabilir. Bu cuma, cumartesi gününe kadar olan süreçte finansla ilgili, parayla ilgili e, mesela borç verdiniz, onlar geri gelebilir. E, yakın çevrenizde böyle bir para ilişkisi içinde olabilirsiniz. Sizden böyle bir talep olabilir. Evet, hafta sonuna geldiğimizde Ay Yay burcuna geçiyor ve pazar sabah sekizde bir yeni ay meydana gelecek Yay burcunda. Eğitim, dediğim gibi alışverişler yapabilirsiniz. Ama Merkür'ün burada olduğunu unutmayın. E, ve önemli büyük e, paralar karşılığında yapılacak alışverişlerinize özellikle dijital mecralarda dikkat edin lütfen. Dijital platformlarda yapacağınız alışverişlerinize de yine e, dikkatli olun lütfen. Evet, bu haftanın genelinde enerjiler yüksek. E, fiziksel kondisyonumuz da yüksek olacaktır. Ama inişli çıkışlı da olsa hani genel anlamda Merkür retro hali belki bizi zaman zaman engeller veya bazı sorunlarla e, yüzleştirebilir açıkçası. İyi bir hafta diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın.